İyi günler pikan cevizi üreticileri. Ee, şu anda Antalya'nın e, Finike bölgesindeyiz. Ee, üreticimiz, pikan cevizi üreticimiz e, Berkan Hazır'la beraberiz. Berkan Bey bu işe gönül veren arkadaşlarımızdan bir tanesi. Ee, Berkan Bey merhaba.
Merhabalar.
Ee, bu görmüş olduğumuz e, ağacımız, pikan cevizimizin cinsi Koçtown olan cins değil mi efendim?
Evet, evet. Koçtown cinsi.
Ee, kaç sene önce almıştınız Berkan Bey?
İki, iki yıl önce aldık, diktik. Ee, evet.
Kaptan Tarım'dan aldığınız iki yıl önceki fidanlar yani bunlar.
Kaptan Tarım'dan aldık, evet.
Evet Berkan Bey, e, şimdi ağacımız şöyle sizin boyunuza baktığım zaman takriben iki metre gibi bir boyu var. Sizin boyunuzla orantılarsak iki metre boyunda bir pikan cevizi fidanımız var.
iki metreye geçik şu anda.
Aşılı pikan cevizimiz. Meyvesi var mı peki? iki yaşında ama meyve var mı?
Var, var.
Bir gösterebilir misiniz?
Üze- üzerinde on beş yirmi tane meyve var.
Evet. Oo, evet bakın şu anda pikan cevizi üreticileri bakın.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda Berkan Bey'in bahçesinde bakın.